Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Amma ba'd. Oruç münasebetiyle, Ramazan münasebetiyle yani Şafii mezhebine göre bir soru bir cevap şeklinde kısa fıkhi bilgiler aktarmaya çalışacağız. İnşallah istifadeli olur. Soru şöyle. Şaban ayının ikinci yarısında sünnet oruç tutmak caiz midir? Cevap olarak deriz ki bu husus Şafii fıkıh kitaplarında ele alınmıştır. İzahatı fıkıh kitaplarımızda hemen hemen hepsinde de mevcuttur. Malumunuz Şaban ayının ikinci yarısı, yani ilk on beş gün gittikten sonra, Şaban ayının ilk on beşi gittikten sonra Ramazan'a kadar olan diğer günler, yani Şaban'ın on altısı, on yedisi, on sekizi ta ki Ramazan girene kadar olan vakitten bahsediyoruz. İşte bu vakitlerde sünnet oruç tutmak caiz midir? Şafii mezhebine göre, mu'temed olan görüşe göre, yani kuvvetli olan görüşe göre, yani fetva verilen görüşe göre sebepsiz yere Şaban ayının ikinci yarısında, yani on altı, on altıncı günden ta Ramazan girene kadar olan günlerde sebepsiz yere oruç tutmak helal olmamakla beraber, yani haram olmakla beraber aynı zamanda sahih de değildir. Mu'temed görüşte budur. Fetva verilen görüş bu şekildedir. Peki bir sebebi varsa caiz olur mu? Bir sebebi varsa caiz olur. Sebebi olmaktan kasıt nedir? Birincisi, eğer ki bir kimse diyelim ki Davut Aleyhisselam'ın orucunu tutuyor. Yani bir gün oruç tutuyor, bir gün tutmuyor. Bir gün tutuyor, bir gün tutmuyor. Bir gün tutuyor, bir gün tutmuyor. Bu şekilde bir oruç düzeni varsa Bu kişi Şaban ayının ikinci yarısına denk de gelse Şaban ayının ikinci yarısında yine oruç tutabilir. Çünkü adet edindiği bir oruç vardır. Veyahut da pazartesi perşembe orucu tutuyordur bu kimse. Ya da pazartesi tek tutuyordur. Veyahut da sadece perşembe günü tek tutuyordur. Bu tuttuğu oruç Şaban ayının ikinci yarısına denk gelse, yani Şaban ayının ikinci yarısında pazartesi ve perşembe günü geldiği zaman bu şekilde denk gelse yine oruç tutması caizdir. Veyahut da kaza orucu tutması caizdir. Veyahut da kefaret orucu varsa kefaret orucu tutması caizdir. Veya Şaban ayını hepsini tutmuştur ta ki Ramazan'a kadar. Yani Şaban'ın birinci gününden tutmuş, bütün bir ayı tutuyorsa e, ikinci yarısında tutması yine caizdir. Veyahut da Şaban ayının ilk yarısından bir kısmı ikinci yarısına bağlamış, o şekilde oruç tutmuştur. Yani ya Şaban'ın birinden başlayıp bütün bir ayı tutuyor. Dolayısıyla ikinci yarısında tutması yine caizdir. Veyahut da Şaban ayının ilk yarısı dediğimiz günden bir parçayı bağlıyor, ikinci yarısıyla tutmaya devam ediyor. Yani nasıl? Şaban ayının ilk yarısından on beşinci günü oruç tutuyor. Ve on altı, on yedi, on sekiz ta Ramazan'a kadar olan gelen günlerin hepsini bu şekilde oruç tutuyorsa bu da caizdir. Ama bir adeti yok, hiçbir şey yok. Diyor ki ben Şaban ayının ikinci yarısını tutacağım. on altı, on altıncı günden tut, tutmaya başlıyor. Ramazan'a kadar tutacak olursa haram olmakla beraber aynı zamanda tuttuğu oruç da sahih değildir. Kuvvetli görüşe göre. Ancak Şaban ayının ilk yarısından bir cüzle ikinci yarısını bağlayacak. E o da nasıl bağlar? Şaban ayının ilk yarısı dediğimiz en son günü on beşinci gündür. on beşinci günü tutar. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz daha Ramazan girene kadar hepsini tutarsa bu da olur. Diyelim ki böyle yaptı. on beşinci gününden tutmaya başladı. on altı, on yediyi de tuttu. Diyelim ki on sekizinci gün oruç tutmadı. Bu kişinin ta Ramazan girene kadar diğer geriye kalan o günlerde de oruç tutması yine haram olmakla beraber sahih de değildir. Ha, ancak bir adeti varsa, diyelim ki pazartesi hep oruç tutuyor. O güne denk gelse o zaman tutabilir. Ama ilk yarısından tuttuğu oruçla diyelim ki on beşinci günden başladı, Şaban'ın on beşinden on altı, on yedi, on sekiz tutuyor. Diğer gün oruç tutmuyor ise, yani araya kopukluk giriyorsa artık geriye kalan günleri bunun üzerine ekleyemez. Artık Ramazan'ı e, beklemesi lazım. Ramazan'ı bekleyecek. Veyahut da <coughs> bir sünnet oruç tutmuştur. Daha sonra bunu gün içinde bozmuştur. Malum sünnet olan orucu e, bir kimse e, bir sebep olmadan bozarsa mekruhtur. Ve o bozduğu sünnet olan orucu tekrardan kaza etmek sünnettir. Bu günü de yine Şaban'ın ikinci yarısında kaza edecek olursa bu sünnet orucu yine e, tutacağı oruç e, sahihtir, geçerlidir. <coughs> Peki biz dedik ki adet edinmek. Yani bir adet edinme olmuşsa bu kimse ne kadar oruç tutacak ki buna örnek veriyorum pazartesi oruç tutacak ki, yani kaç pazartesi oruç tutması gerekiyor ki bu kimse pazartesi orucunu adet edindi diyebilelim. Bir kimse bir kere bile pazartesi orucunu tutarsa ona adet denilir. Yani şu şekilde söyleyelim. Birincisi, genel itibariyle pazartesi günleri oruç tutuyorsa ve bazen pazartesileri tutmuyorsa ama genel itibariyle pazartesi günleri oruç tutuyor. Ha, tek tük tutmamazlığı da oluyordur ama e, genel itibariyle pazartesi orucu tutuyorsa bu kimse buna e, bu kimseye pazartesi adet edildi denilir. Bu bir. Yani her ne kadar işte e, bir pazartesi tutmadı ama genel itibariyle pazartesileri oruç tutuyor. Bir kere tutmadı, daha sonra Şaban'ın ikinci yarısı girdi. O zaman pazartesi oruç tutabilir mi? Yine tutabilir. Çünkü örfen bu kimse pazartesi adet edindi denilir. <coughs> Fakat diyelim ki hiç normalde pazartesi oruç tutmuyor. Bir pazartesi oruç tuttu. Daha sonra ondan sonra e, ki pazartesi ve bir sonraki pazartesi o pazartesilerde oruç tutmadı. Daha sonra Şaban'ın ikinci yarısı denk geldi. Şaban'ın ikinci yarısındaki gelen pazartesi günü oruç tutması sahih olmaz. Çünkü bir kere tek pazartesi tutmuştur. Daha önceleri hiç tutmamış.
Ve tuttuğu pazartesiden sonra gelen iki üç haftaki sonraki pazartesiler de oruç tutmuyor. Ondan sonra Şaban'ın ikinci yarısı giriyorsa o Şaban'ın ikinci yarısındaki pazartesi günleri oruç tutamaz. Ama diyelim ki Şaban ayının ikinci yarısı girmeden önce, Şaban ayının ikinci yarısı girmeden önceki pazartesi bir kere oruç tutmuşsa, ondan sonra hemen Şaban'ın ikinci yarısı girmişse, o Şaban ikinci yarısında e, pazartesiye gelirse o kimse oruç tutabilir. Çünkü arada kopukluk olmamıştır. Ha, daha önce de hiç pazartesi oruç tutmuyordu bu kimse. Ama e, bir pazartesi oruç tuttu. Tuttuğu pazartesinin hemen e, diğer haftası Şaban'ın ikinci yarısı girdi ve o pazartesi de Şaban'ın ikinci yarısına denk geldiyse o zaman tutabilir. O olur. Ama e, bir pazartesi oruç tutuyor. Araya daha önce hiç pazartesi oruç tutmuşluğu yok. Pazartesi oruç tutuyor ve araya başka pazartesi vakitleri de giriyor. Ondan sonra onları da o, o pazartesileri de oruç tutmuyor. Ondan sonra Şaban ikinci yarısı denk geliyorsa o Şaban ikinci yarısında pazartesi oruç tutamaz. Evet, Şafii mezhebine göre Şaban ayının ikinci yarısında oruç tutmak bu saydığımız gerekçelerle caizdir denilir veyahut da caiz değildir denilir. Eğer ki gerekçeler, e, sebepler mevcutsa e, ve bu kimsenin de adeti varsa, Şaban ayının ikinci yarısında denk geliyorsa o zaman e, bu kimse orucunu tutabilir. Ama hiçbir adeti yoksa Şaban ayının ikinci yarısında sebepsiz yere oruç tutması haram olmakla beraber aynı zamanda da sahih değildir. Cevabımız da burada bitmiştir. Estağfirullahal azim velhamdülillahi Rabbil alemin.